Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, 12 Ağustos Kova burcu dolunayında maddi durumunuz, para kazanma şekliniz, maddiyatınız ve yatırımlarınız konusunda etki alacaksınız. Bu dönemde maddi kaynaklarla ilgili istediğiniz hayatı yaşayamamanız sonucu kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Karamsar bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Maddi kaynaklarınızın arttırımı konusunda ne yapacağınız hakkında adımlar atmak için kararsızlık yaşayabilirsiniz. Finansal konularda gereksiz risk lütfen almayın. Sevgiliniz veya çocuklarınızla alakalı maddi kaygılardan dolayı iletişimde ani öfke patlamaları yaşamanız sonucunda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden bu konuda iletişime özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Zor işleri başarma konusunda başarılı olabileceğinizi gözlemliyorum. Ama motivasyonun kaynağınız sürekli zorluklar olursa evren de size önce zorluğu yaşatır, ardından başarıyı verir. Bu konuda artık bakış açınızı kolaylıkla ilerlemeye çevirmenizde fayda var. Stresten boyun tutulması, boyun ağrıları yaşayabilirsiniz. Boyun rahatsızlıklarının psikolojik nedenleri aslında birazcık dik kafalılık ve inatçı bir yapıya sahip olmaktır. Bu konularda dönüşmek için adım atmanızda fayda var. Gereksiz inatlarınızdan özgürleştiğinizde daha kolaylıkla ilerleyebileceğiniz bir dolunay enerjisiyle karşı karşıyasınız. Ablacığım, sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar için kişisel gelişim anlamında ne tavsiye edersin?
Burada parayla olan ilişkilerine göz atmalarını tavsiye ediyorum. Yani paraya karşı bir ön yargım var mı? Para tüm kötülüklerin kaynağıdır, para kirlidir, para bana zor gelir, para zor kazanılır gibi eğer inançları varsa bunlarla ilgili çalışmalar alabilirler ya da parayla ilgili olumlamaları biraz sonra his yüklemelerinde de dinleyecekler. Bu olumlamaları yazıp her gün bunu tekrar edebilirler ya da her gün his yüklemelerini dinleyebilirler. Onların paraya olan bakış açılarında büyük bir fark yaratacaktır ve parayı artık hayatlarında rahatlıkla, kolaylıkla, keyifle çekmeye izinli olacaklarını düşünüyorum. Şimdi o zaman his yüklemeleri gelsin. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Yönünüz her daim gökyüzündeki yıldızlar olsun. Sonsuz sevgimle.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Bolluk ve bereket içinde bir hayat sürmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sonsuz sınırsız maddi kaynaklara sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Paramı en iyi, en yüce şekilde nasıl değerlendireceğimi biliyorum.
Finansal olarak her zaman istikrarlıyım. Maddi manevi her zaman özgürüm. Harcayabileceğimden daha fazla paraya sahibim. Zenginlik bilinciyle yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatımda kolay seçimler yapmaya izinliyim. Motive olmanın yaradan tanımını biliyorum. Kendimi nasıl motive edeceğimi biliyorum. Keyifle, neşeyle ve kolaylıkla ilerlemeye izinliyim. Dik kafalı olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İnatçılık yapmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Olanı olduğu haliyle kolaylıkla kabul edebilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Artık bana hizmet etmeyen duygu ve düşünce kalıplarımdan serbest kalmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Pozitif düşünmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kendime değer vermeyi biliyorum. Kendime zaman ayırmayı biliyorum. Ve Yaradan tarafından çok sevildiğimi biliyorum. Diğerlerinden değer görmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.